Yağmur Atacan'ın Pınar Altuğ'un çocuğu gibi göründüğünü söyleyen de var, Altuğ'un onu bilerek şişmanlattığını da. Arada dokuz yaş farkı bulunan bu ilişki çok tartışma koparsa da on dört yıldır mutlu bir şekilde devam ediyor. Üstelik bu ilişkinin altını dinamitleyebilecek aldatma hikayelerine rağmen. Altuğ'un mazisindeki skandallar Yağmur Atacan'ı korkutabilirdi. Öyle ki iddialar yenilir yutulur cinsten değildi. Ardı ardına gelen aldatma hikayeleri Yağmur Atacan'ın Pınar Altuğ'a mesafeli olmasına sebep olabilirdi. Ama öyle olmadı. Üstelik tanıştıkları sırada Pınar Altuğ'un devam eden bir ilişkisi vardı. Her şeye rağmen ikili mutlu bir aşka yelken açtılar. Gelin olayların nasıl bu noktaya geldiğine bir bakalım. bin dokuz yüz doksan dörtte Türkiye Güzeli seçilen Pınar Altuğ'un iki bin beşte Çocuklar Duymasın dizisinden ayrılışı ise izleyicilerde şok etkisi yaratmıştı. Ekranlardan vazgeçmeyen güzel oyuncu İlk Aşkım dizisiyle yeniden seyirciyle buluşmuştu. Tam da bu dönemde dizide üvey oğlunu canlandıran Yağmur Atacan'la birlikte olmaya başladığında magazin gündemine oturmuştu. O dönem Atacan'ın Altuğ'dan tam dokuz yaş küçük olması eleştiri oklarını Pınar Altuğ'a yönlendirdi. Ünlü oyuncu Altuğ otuz iki, Atacan ise yirmi üç yaşındaydı. Zaten küçük olan Yağmur Atacan'ın yaşından da küçük göstermesi bu ikilinin ilişkisinin yıllarca konuşulmasına neden oldu. Genel kanı Altuğ'un Atacan'ı baştan çıkardığına yönelikti ama gerçekte olanlar tam tersiydi. Pınar Altuğ ilişkilerinin başlangıcını aynı setteydik, ikimiz de birbirimize meyilliydik. Benim ayrı giyinip soyunduğum odam vardı. Kapıyı çaldı, odada kimse yoktu. Merhaba deyip öpüverdi. Salaklaştım, iyi ki de öpmüş diyerek anlatmıştı.
Önce.
Soyunduğum odama dınk diye içeri dalıp dudaklarıma yapıştı.
Dur, o kadar da söylemeseydin ama gerçi YouTube söyle ya, ne olacak bir şey olmaz.
Wow! Ve e, kocamsın.
Flash flash flash.
Ha?
Niye söyleyeyim ki? Kocamsın.
Tam bu noktada kritik bir detay var. Altuğ ve Atacan çifti aslında tanıştıklarında başkalarıyla sevgili. İkili sette ilişkilerindeki sorunları, dertlerini paylaşırken birbirlerine aşık oluyor. Bunu ise Yağmur Atacan bir röportajında itiraf ediyor. İyi niyetle yapılan bu açıklama ise Pınar Altuğ'a öfkenin daha da büyümesine neden oluyor. İlişkileri böyle başlamıştı ama Pınar Altuğ ilerisini çok da düşünmemişti. Sevgilisiyle iki gün gönül eğlendireceğini söylese de işler beklediği gibi yürümedi. Gözde çift, birliktelikleri daha iki yılı doldurmadan iki bin sekizde oldukça ihtişamlı bir düğünle evlendi. Pınar Altuğ, eşinden önce aldatma iddialarıyla gündemi fazlasıyla meşgul etmişti. iki bin yılında evlendiği tekstilci eşi Umut Elçioğlu'nu Kocaeli'nde askerlik yaparken yirmi yaşındaki Tony Theodoridis'le aldatmıştı. Karısının tavırlarından şüphelenen Elçioğlu, askerde izni ayrılarak hiç kimseye haber vermeden evine gitmiş ve camdan kaçmaya çalışan Tony'yi gördüğünü öne sürmüştü. Bu ihanet dedikodusu iyice yayılınca Pınar Altuğ kendisini savunmak için üçüncü bir kişi yok, boşanmak ortak kararımız tarzında bir açıklama yapmıştı.
Umut Elçioğlu da suskunluğunu korumuştu. İhanetin gün ışığına çıkmasıyla boşanma kararı alan Umut Elçioğlu ve Pınar Altuğ, mal paylaşımı konusunda da çeşitli anlaşmazlıklar yaşayarak iki bin üçte yollarını ayırmıştı. Bir diğer iddiaya göre Elçioğlu'nun canciğer arkadaşı İzzet Antebi'nin Altuğ'a gönderdiği aşk mesajlarını yakalaması evliliğin sonunu getirmişti. Bu ayrılık ona şöhretin kapısını iyice aralayan Çocuklar Duymasın projesini de etkilemişti. Altuğ o dönem yoğun baskı nedeniyle diziden ayrılmak zorunda kaldı. Boşanma kararını Birol Güven'e ilettim. Rolüme zarar gelecekse gidebilirim de dedim. Saçmalama dese de öyle bir şey oldu ki sonunda el sıkıştık ve kendi isteğimle ayrıldım diyerek konuya açıklık getirmişti. Tony Theodoridis uğruna eşinden boşanan Pınar Altuğ yine başka bir ihanetle gündemdeydi. Tony, Altuğ'un kendisini internette tanıştığı Can Tezal ile aldattığını itiraf ederek ne ekerseniz onu biçersiniz. Umut Elçioğlu'nun başına ne geldiyse aynısı benim başıma da geldi. O ne hissettiyse aynısını ben de hissediyorum. Ama ben Umut kadar sinirli değilim. Çünkü ben evli değildim diyecekti. Altuğ'un Can Tezal'la İstanbul Ataşehir'de bir apartman dairesinde buluştuğu telefon mesajlarıyla ortaya çıkmıştı. Mesajda senin Ataşehir'e gittiğini kimse bilmemeli. Apartmanın güvenlik kamerası kayıtları incelenirse patlarız yazıyordu. Tony Theodoridis, Pınar Altuğ'un Can Tezal'ın dışında üçüncü bir kişiyle de ilişkisi olabileceğini ima etmişti. Birkaç gün sonra da Yağmur Atacan'la ismi anılmaya başlamıştı. Atacan, Pınar'ın Can'la birlikte olmadığını, iftira atıldığını söyleyerek sevgilisinin yanında bir tek kendisi olduğunu açıklamıştı. Aldatan kadın imajı uzun yıllar süren Pınar Altuğ, yıllar sonra katıldığı bir programda Pınar Altuğ aldatan kadın mı sorusuyla karşılaştı. Ünlü oyuncunun bu soruya verdiği yanıt da beklenildiği gibi sertti. Sana ne ya da kime ne? Ben ilk kocamla evlenirken niye seviyorsun diye sordunuz mu? Boşanırken niye soruyorsunuz? Evliliğimden vazgeçtim. Bu beni ve o kişiyi ilgilendirir diyerek geçmişiyle ilgili ilk kez kendisini savundu.
Sana ne ya da kime ne? Neden böyle bir açıklama yapma ihtiyacım var? Ben ilk kocamla evlenirken niye seviyorsun diye sordunuz mu? Boşanırken niye soruyorsunuz?
Dönelim Yağmur Atacan'la evliliğine. Tüm gözlerin daima üzerlerinde olduğu bu evlilik, iki bin dokuzda kızları Su ile taçlandı. Çift, yaklaşık on altı yıldır mutlu bir evlilik sürdürüyor ve aralarındaki yaş farkı onları hiç etkilememiş görünüyor. Bu yöndeki eleştiriler hiçbir zaman umurlarında olmadı. Altuğ, ağır eleştiriler karşısında gardını sağlam bir şekilde daima korudu. Bir erkek kendinden on yaş küçük biriyle evlendiğinde normal ama bunu bir kadın yapınca neden sorun oluyor? Çünkü bunu eleştirenler bunu yapamıyor. Saldırıların bir kısmı kadınlardan geliyor. Ya mutsuz ya sevilmiyor. Belki de kocası onu el üstünde tutmuyor.
Karşılarında mutlu, kendi ayakları üzerinde duran, kendi kararlarını veren, başkalarının ne dediğini umursamayan bir kadın görüyorlar, sözleriyle herkese ağzının payını verdi. Yine de pek çok sosyal medya kullanıcısı onu eleştirmekten vazgeçmedi. Yıllar geçse de Pınar Altuğ halen sosyal medyada zorba kullanıcıların yorumlarıyla mücadele ediyor. Atacan'ın yanında çocuğu gibi durduğunu söyleyenden iyice yaşlandığına kadar aklınıza gelebilecek birçok çirkin yorumla karşı karşıya kalıyor. Altuğ bu yöndeki en büyük desteği ise kayınvalidesinden almış. Kayınvalidesinin bir tanıdığının bu kadar yaş farkına karşı gelmiyor musun, bu sizi rahatsız etmiyor mu sorusuna verdiği sanırım sizin çocuğunuz yok. Çocuğunuz olsaydı onun gözünde bu kadar mutluluk ışıltıları uyandıran birinin sizin için ne kadar kıymetli olacağını anlardınız. Yanıtı bu evliliğin sağlam temellere oturmasını sağlamış. Son dönemlerde sık sık çiftin boşanacağı yönünde haberler de çıkmaya başladı. Konuyla ilgili açıklama yapan Altuğ en sonunda isyan etti ve şunları söyledi. Bir bakıyoruz boşanıyorlar diyorlar, bir bakıyoruz en mutlu çiftler listesine koyuyorlar. Ne isterlerse yazsınlar ama bir karar versinler. Biz de ne yapacağımızı bilsek. Daha ilk günlerinden eleştirilere ve negatif yorumlara hedef olan Altuğ Atacan birlikteliği yoluna sorunsuz devam ediyor gibi. Çiftin birbirine gösterdiği saygı ve dışarıya karşı ortak duruşu, sağlam bir evliliğin yaş farkı gibi konulardan hiç etkilenmediğinin bir kanıtı haline gelmiş durumda.